Arkadaşlar tekrar merhaba. Kocaeli Gölcük'e gelip de bir Gölcük manzarası çekmeden olmazdı diye düşündüm. Şöyle etraftaki muhteşem manzaradan görüntüler buluşturuyorum sizlerle. Kocaeli'nin Gölcük ilçesi 1999 depreminde büyük oranda zarar görmüştü. O acı günleri geride kaldı çok şükür. Burada tanıdığı olanlar da vardır muhtemelen. Allah herkese sabır versin. Yakınlarını kaybetmişler, Allah rahmet eylesin. Gölcük şu anki hali arkadaşlar. Evet, evden şöyle farklı yerlerde çekeyim. Evet, eşim hatırlatmada bulundu. Teşekkür ediyorum. Kocaeli'nin Gölcük ilçesi Değirmendere bölgesi arkadaşlar. Artık kasaba mı dersiniz, semt mi dersiniz, Değirmendere olarak geçiyor buralar. Ama gerçekten çok çok keyifli, manzarası harika olan bir bölge. Biz çok sevdik burayı. Bizim memleketimize benzettik. Sadece deniz yok bizde. Burada artı olarak denizi de var. Karşıda şöyle birazcık daha yakınlaştırayım denize arkadaşlar. Evet. Gerçekten çok güzel. Tüpraş değil mi karşıdaki de? Şurada da Tüpraş arkadaşlar. Evet. Biraz geriye alalım. Evet. Şunlar palmiye ağaçları mı köşedeki? Ağaçlar. Soğuk diye düşünmüyorum bence. Evet. Gerçekten çok hoş. Evler de güzel. Çevre güzel. Etraf güzel. Burası aslında şöyle düşündük. Tam böyle emekli olduğunuz zaman gelip yerleşip yaşanabileceğiniz bir yer. Ev kiraları da çok uygunmuş. Hani eviniz olması şart değil arkadaşlar. Yani burada yaşayıp çalışmak isteyenler olursa gelip rahatlıkla çalışıp yaşayabilirler. Site olarak düzenlenmiş evler çok güzel. Bahçesi var, oyun alanı, park, çocuklar için eğlenceli. Burası da arkadan şöyle bir çekim yapmış olayım. Evet, dağlar, yeşillik, korular, çamlar, ağaçlar muhteşem ya. Biraz şeyi de anımsatıyor arkadaşlar, Karadeniz'i.
Karadeniz'e gidenler bilir. Şöyle baktığınız zaman böyle bakın dağın yamaçlarına çok sayıda evler yapılmış. Yüksek tepelere. Konumu çok iyi evlerin. Evet. Gölcük'ten izlenimlerimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle çok da sıkmak istemiyorum sizleri. Görmemiş olanlar için. Ben de ilk kez geldim Gölcük'e. Kocaeli'ye hiç gelmemiştim hayatımda. Vesileyle gelmiş olduk. Sizlerle bu güzel videoyu, bu görüntüleri paylaşmış oldum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.